Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Shadow Fight 3 oynayacağız. Şimdi günlük ödül bu. 157 destansı miğfer. Tabii ki şunu kuşanacağım. Bunu bayağı açık duruyor yani ama. Şu yani çok güzel, bu kötü. Bunda bu yok. Tamam. Şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ödül 330. Ödül bileti de yok. Orada bir şey olmuyor arkadaşlar. Karakterler. Yani bu not içi. Devam et. Tamam. Şu ikisi galiba. Bakalım. Falan. Bu ben Gizmo ile dövüşmüştüm ya. Bu nasıl benimle dost olabiliyor? Hikaye. Dönüş. Tamam, şimdi şu kartlara girelim. Aa. Setler. Neyse, ben bilmiyorum böyle. Savaşalım. Görünmez. Neden görünmez? Onun görünmez adam. Deseydiniz daha mantıklıydı. Şimdi gidelim bakalım. Hayır, gizemli rakip neredesin? Şak şak. Aa, nasıl beni alsana bomba şak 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 şak. Hoy hoy. Bir dakika, ben bunu görmeden nasıl kazanacağım? Gölge yeteneği biliyorum. Ben gölge yeteneğini şimdi kullanmam. Ve şimdi kullanacağım. Yoksa bir yerlik mi? Görünmez olan adamla kapışmak çok kolay. Hey. Hu.
Ne yapıyorum? <laughs> Öldü adam. Mükemmel hiç. Yani ben bile şu maçta hiç yemedim. Kılıç falan. Diğer maçta yedim bayağı. Gölge yeteneğini dur. Mükemmel. Bu kask bende var kötü. Basit kılıçlar var. Günlü ekipmanı. Şuna emin olalım. Tamam, şimdi bir bakalım. İyi. Ay yükselteyim bari. Yükseldi mi? İkisi de aynı. 9.48 54 13, yani bu daha iyi. Şuna baksanıza, menzil saldırısı 49 beşli süresi bunda. Hiçbir şey olmaz. Zor. Yeni notlar. Zor. Reklam. Tamam arkadaşlar, reklam gitti. Şimdi bölüm zor olduğu için biraz şey ödülü talep alamıyor. Alamıyor arkadaşlar. Bu sefer yeni not veriyor. Ama evet bastım. He. Alttadır diye belki gittim. Altta da oldu öyle. Tamam. Elmasla bir şey almayacağım. Bölüm zorsa zor, kolaysa kolay. Bayağı aşağıdayım. O 80, ben 20. Bir test edeyim. Zırhlı sürahi. O kadar da vurmayı yani. Yandık biz. Şak. Oha yuh. Al kafanı kafanı. Şak. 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 Kafana al. İyi gelir. Pü.
O çok güzel şeyler yapabiliyor. Al, al, al. Şak. Ölmemiş. Yuh. Yani neymiş abi? Şak, şak, şak. Oh. Sen bana nasıl, Allah. Yedin yedin. Ben de yedim. Hayır, şu, hayır hayır. Yandık. Yandık. Bam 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 bam. Kaybettik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.